Herkese selam sevgili dostlar. Bu videoda Warhammer serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Empire seçmiştik. Empire'da bir ilk olarak kendi eyalet bölgemizi ele geçirdik. Şimdi de orklara saldırıyoruz, savaşıyoruz. Ya bu yaratığı reddet. Ne diyormuş efendim? Albion gizemler örtülü topraklarına perine bürünmüş yabancı geldi. Sana bir şey talep ediyor ama bu bir yozlaşmaya sebep olacak tüm eyaletlerinde. Bu yaratığı reddet. Bu yaratığı reddediyorum. Yozlaşma istemiyorum. Dostluk istiyorum. Kardeşlik istiyorum. Onun için yozlaşma istemiyorum.
Fight for our nation.
Şimdi burayı da bir daha savaşıyorum. Fatih Zafer. Falan et. Yerle bir et. Bunu yok ettik abi. Bu eyaleti tamamen yok ettik. Şimdi bu eyaleti ele geçirmek istiyorum.
I will fight with you.
Aa, ele geçiremiyorum. Yok ettikten sonra ele geçirme diye bir şey yok. Aa, çok ilginçmiş bu.
I command here.
Burayı yok ettik, ilerleyemiyoruz. Ne yapacağız şimdi? Şunlar kim?
Lord of Bretonnia.
Orklar bu tarafta. Aşağıda orklar. Biz kuzeye mi yönelsek? Şuraya git diyor. Ha, buraya gitmemizi istiyor. Gideyim oraya gideyim.
I am Prince and Emperor.
Bu karaktere yetenek puanı vermemişsin diyor. Verelim. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. O satta bütün vatandır diyor. Kılıçlar serbest bölükler kargıca artı 3. Bu. Katıksız çelik. Tamamen güçlü ve zırhlı bir ordu istiyorum. Burada artık düşman ordusu yok. Aa, orada birileri var. Bir şeyler dönüyor.
Greetings. All you survey are welcome to me, so I advise caution with your next words.
Ne oluyor lan? Savaş mı ilan etti bu bana? Saldırmazlık anlaşması istiyormuş. Ben para isterim aga buna. Ödemeler. Ödeme talep et. 300 altın istiyorum. Kabul mü? Oradan 300K gaymemi kaptım. Şimdi biz bunlarla dost olduk. Saldırmazlık anlaşması yaptık ama şurada ne varmış bir gidip bakalım oraya. Burayı yok ettik. Buradan artık bize bir zarar gelmez, değil mi? Burada ne var? Binalarımız. Binalarımız. Kadınlarımız. Onun gibi oldu. Bir dakika şunu geliştirelim. Yok bir dakika bir dakika şunu geliştirelim. Oo. Bu ne işe yarıyor? Büyüme, balık çift ticaret filosu, kazanılan para 800. Ay çok güzelmiş. İnşallah hızlıca yaparız bunu. Hemen tur atlıyorum. Biriyle saldırmazlık anlaşması daha yaptık. Herkese saldırmazlık anlaşması yapıyoruz. Bu bizim için iyi bir şey.
Kimse bize höt zöt yapmıyor. Bu arada level turn atlama, level diyorum. Turn atlama olayı da iyiymiş. Teknolojimizi geliştirdik. Bakalım. Yeni bir teknoloji geliştirelim. Ne yapalım? Çavuş tokatlama. Evet, bu teknolojiyi geliştirelim. Buradan da gidelim. Şuraya. Tamam mı? Buradaki elemanıma 3 tane okçu versem 1100 altınım var.
I will marshal my men.
Zorlamayalım. Bina gelişimine daha hız verelim. Bunu mesela böyle, bu burada ya. Buraya getirince ne oluyor? Birazcık artıyor. Şuraya getirirsek %40. Bu aslında sadece şey yapıyor. Çiftlik, tarla, çiftlik, tarla, çiftlik. Okey. Bunu arttırdık. Bunu arttırabiliyor muyuz? Hala arttıramıyoruz. Çünkü inşaat yapılamaz. Önce ana yerleşim yerinin büyümesi lazım. Onu da büyüttük. Güzel. Bir tur daha atıyoruz. <laughs> Borazan sesi çok sinir bozucu değil mi? Güzel. Şu birliğimi birazcık, ikinci birliğimi birazcık geliştirmem lazım. Birinci ana birliğim ordum. Birlik sayısı olarak istediğim seviyede ama ikinci ordum birlik sayısı az. Hoş geldin. Bu ne? Göç yaparsak asayişim düşüyor. Yerleştirme maliyetim ve büyümem artıyor. Hiçbir şey yapmamama durum var. Hoş geldiniz diyorum. Biraz asayişim düşecek.
Bring me to my men.
Boş ver, bir şey olmaz. Aha, düşman. Geri çekil. Geri çekildim.
Pick up the pace. Summon the Elector Counts.
Savaşmamı istiyor illa. İyi, savaşalım. Ve bunu şey yapamıyoruz. Hani otomatik savaş yapamıyoruz. İlla birebir gerçek mücadele yapmamız lazım. Adamlarda Katyusha var abi. Bu ne? Bu ne? Topçuları falan var. Nedir abi bu? Oho! Adamların topçu birlikleri var. Katyushaları var. Bizde de kılıçlı okçu adam birlikler var yani. Olacak iş değil. Neyse, sorun değil. Neyse. Muharebeye başlamadan önce konum almam lazım. Nerede benim askerlerim lan?
Missiles ready, my Graf!
Ha, ben saldırıyorum. Oo, ben pusu atmışım bu adamlara. Şöyle yapıyoruz o zaman. Sevgili birliklerim şöyle dizilin abi.
Gunners!
Vurun abi. Sonra arka tarafta da şu birliklerim olsun. Onlar hızla ateş ettikten sonra hızla ileri gidecekler. Atlım şurada olacak.
We are Sigmar!
Sen de burada ol. Siz ikiniz yardıra yardıra topçularına gideceksiniz. Muharebeye başla. Ateş!
Ready for war!
Güzel. Hemen atışlar başladı.
Swordsman!
Bir dakika. Siz hızlı bir şekilde öne doğru gidiyorsunuz.
Ready for war! Go!
Koruma modundasınız. Tamam mı? Hızlı olun. Güzel.
Right, scum!
Kralım. Siz şöyle geçin, arkalarına dolanın şunların. Çok güzel oldu. Lan topçular nerede lan?
Take the ground! Illumination upon
Topçular ölmüş ki.
Şu topçuları bir indirelim. Ağır kuşatma silahları. Bunları bir temizleyelim. Bak topçular var. He, katyuşalarını alalım bir onların. Bunlar Japon mu lan? Bayrakları Japon bayrağına benziyor. Çok güzel. Şunları da temizle. Onlar dağıldı. Onlar dağıldı. Komutanım senin bir büyün bir şeyin var mı? Yokmuş.
I will not stand idle.
Okçu birliklerini de indirdik. Çok güzel. Çok güzel. Burayı temizlediğimize göre... Temizledik mi? Vallahi temizledik. Kaçıyorlar. Kaçma lan! Kaçmayın köpekler! <laughs> Burayı temizlediğimize göre şurayı indirelim.
For the Warhammer! Sir! Get them! Swordsman!
Güzel. Geriye de bir şey kalmadı. Bu ne be?
Ready for war!
Kralım! Kralım! Kralım indirin onları! <laughs> Kralım yapmayın! Durmayın! Burada bir boşta duran birliğim var. Onlar da saldırsın.
Quickly! Yes,
Şurada bir birlik var. Onlar da saldırsın abi.
at speed!
Şurada bir birlik var. Onlar da saldırsın şunlara. Dur bu değil. Neredesin birlik? Heh şuna.
Ready!
Saldırın abi.
Stand!
Koruma modundan çıkın. Saldırın. Burası komple saldırsın. Çok güzel. İmparatorunuz arkanızda. Bu ne? Geri çekil var. Hayır bunu istemiyorum. Öldürüldünüz. <laughs> Öldürüldünüz. Götünüzü okuyorsunuz. <laughs> Hainler. <laughs> Ayrılıkçılar yok edilecek. Kaçmalarına müsaade etmeyin.
Yes! Sigmar guides us!
Burada. Bunların maneviyatı kırılmıştır. Lordum saldırı altında. Kim ulan o? Lorduma saldıran hıyar. Lordum iyi misiniz? Kalabalıktan göremiyorum lordumu. Lordum iyi misiniz? Şu ışık tutan siz misiniz lordum? Ey maşallah. Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Evet. Bunlar hala direniyor. Helal olsun. 40 kişiler. Biz 40 kişiydik. 40 atlı o gün dünyayı yendik. Oo, bunların bir birliği varmış burada. Atlı, süvari. Evet arkadaşlar. Hepinizin okçuları şuraya yönlenmesini istiyorum. Ateş! Delik deşik edin.
56 kişiler. 50, 40, 30. Oo. Oh baby'li boy. Kaçıyor musunuz? Durun kızlar, kaçmayın. <laughs> Nereye kaçıyorsunuz ha? Yok oldular. Bak bak, yağmur gibi yağıyor. Run ya run. Bye bye. Bye bye. Bitmedi mi oyun?
Jack's call!
Bitmedi mi ya oyun? Ne zaman bitecek? Şu an bitmiş olması gerekmiyor mu oyunun? Abi hiç birlik milik kalmadı ki karşımızda. Aa varmış lan. Dur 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 dur. Lan birlik geliyor, birlik geliyor, birlik geliyor. Dur dur dur. Çabuk şuraya konum alın. Konum al. Beyler siz de şöyle arkasına konum alın. Kralım. Attın nerede? Kralım. Şu tepeye çıkın kralım. Sizi yedirmem.
Swordsman!
Bu ne? Yakın dövüş önde. Gerek kalmadı ona. Neyse Allah'tan sayıları fazla değil. Bu ne lan? Güzel. Şimdi siz şuraya çökün. Beyler siz de şuraya çökün.
For the
O, kralım. Kralım. Sevgili kralım. Şöyle gelin. Arkalarına.
Swordsman!
Taarruz. Bunlar ateş de etmiyor.
Sigmar's heir!
Kim lan? Oğlum sen ok. Sen kılıçlısın, pardon özür. Beyler siz şöyle yapıyorsunuz. Şöyle.
To battle!
Güzel. Kralım şunu alın.
Sigmar call!
Acımayın kralım. Onlar acımadılar. İmparatorluğumuzu dağıtmak istediler kralım. Siz de onlara acımayın. Hücum mızraklar. Allah yarattı demeden vurun. Oy yavrum krala bak. Bir koyu yarısı gidiyor. Beyler bırakmayın bırakmayın. Çökün. Bak siz kılıçlar arkada yatıyorsunuz. Ben sizi görmüyor muyum sanındınız? Konuşamadım. Abi bir dakika, onların da bir şey varmış lan. Kralım şu kral kralı kapışın. Kral kral kapışın kralım.
See to it!
Bu da maşallah ha. Bak vurdu mu? Ey yavrum Sharon gibi ha. Ben de sana vurayım. Ay ben de sana vuruyorum. Ay ay.
For Altdorf, flag of our heirs!
Ortalık çok karıştı harbiden ha.
For Heldenhammer!
They will pay!
O gidenleri oklasınlar ya. Onlar kaçtı zaten. Krallarını tek bıraktılar. Kral tek başına zafer. Teşekkür ederim. Muharebeyi sonlandırabiliriz. Bu kadar. İşte budur. 150 kaybımız var efendim. Ne? 150 kayıp mı? 150 vatan evladı. Kaç tarafta kaçmış? 1000. Katyuşalarını çok hızlı aldık. İyi oldu. Aa, suyum bitmiş. Bir tane birliğim bayağı kayıp vermiş bak orada. Görüyor musun? Şu birliğim bayağı kayıp vermiş. Olsun. Bu hem açık haritada bir oyun hem de aynı zamanda bir single player görev, yani şey görevi var. Anlaşılan.
Onwards!
Güzel. Lordum. Birçok şey kazandık lordum. Biz bu adamlar dost muyuz şimdi? Tala bilmem ne. Talabenkler. Bakayım onlar mı Talabenkler? Evet, biz bunlarla dostuz. Topraklarına girdiğimiz için bizimle ilgili biraz sıkıntıları var. Bunları çökebiliriz ama. Bunlar kim? Midland.
Surely an agreement will be reached, for are we not all?
Bu Midland'le dost olabilir miyiz acaba? Bakalım. Deneyelim.
Greetings on behalf of the Empire.
Saldırmazlık anlaşması orta seviye.
Now what brings you here with a sheathed blade?
İyi, tamam. Dost olduk. Çünkü orklar morklar var ya, bunlarla kapışmayalım.
Agreement will be reached, for are we not all sons of Sigmar?
Ticaret yapalım sizinle. Ticareti boz diyor. Ha, ticaretimiz varmış. Ya pardon, yokmuş. Ama başkalarıyla ticaretini bozabiliyormuşuz. Şimdi bir dakika bir dakika. Şimdi benim dostlarım düşmanlarım olarak nasıl bakabiliyorum oraya? Sahiplik, diplomatik durum. Değil, tutum. Tutum şununla iyi durumdayız. Yeşil. Şunlarla hiç, şununla da yeşiliz. Şununla durumumuz ne? Dur bakın, bununla da bir savunma anlaşması yapalım.
Greetings, my countrymen. Do you come in peace to this fine market town?
Saldırmazlık anlaşmasına ne dersin? Güzel, kabul etti. Bunda da tutumumuz iyi oldu. Biz güneye yönlenelim. Batıya yönlenelim. Ya da aşağı mı? Şununla durumumuz ne? Nerede bunun ya? Cüceler. Cüceler. Dum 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 cüceler.
Greetings, Umgi.
Saldırmazlık anlaşmasına ne dersin?
How fares the Empire in...
Güzel. Herkes kabul ediyor. Kimse bizimle savaşmak istemiyor. Kimse bize yem olmak istemiyor.
And what can the Dummy do for you on this fine day?
Ticaret yapabiliyor muyuz seninle? Yapamıyoruz. Bunların hepsi kırmızı. Bunlar istemiyor. Okey, güzel. Ticaretlerimizi yaptık. Dostluklarımızı kurduk. Şuraya bir tane şundan kurmak istiyorum ama yapamıyorum. Çünkü bunu yapabilmem için inşaat yapılamaz. Bunun için gerçekten yeterli kaynağın yok. Tamam. Kaynağı yok ki. Senin kaynağın yok. Dokuma evi yapalım buraya bir tane daha. Bu dokuma evini yükseltmemiz için öncelikle ana yerleşke yerimizin büyümüş olması lazım. Yani burası. Tamam, büyür. Zamanla o da büyür. Niye büyümesin? Olacak değil ya.
Is it time?
Biz hafiften şöyle gelelim. Şuraya girelim.
Let's go.
Abi sen ne iş yarıyorsun sen?
Orders. Moving.
Bu galiba assassin gibi bir şey. Değil mi?
It shall spring forth.
Sen de öylesin.
Moving off.
Güzel. Wow. Evet, bu videonun da burada sonuna geldim efendim. İki tane video olarak size yayınlayacağım. Paylaşacağım bu şekilde. Eğer altına güzel yorumlar gelirse, abi güzel oyunmuş, sen buradan devam et, biz buradan seni izleriz derseniz bu serinin de devamını getirebilirim. Ama izlenmeyecekse uğraşmanın ne anlamı var, değil mi? Abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Hayatınızdan play eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay efendim.